Merhabalar. Bugün sizlere Windows'taki arama kutusuyla yaşadığınız sorunları anlatmaya çalışacağım. Maalesef yeni güncelleştirmelerde bu arama kutucuğunun çalışmadığı ile ilgili çok fazla şikayet var. Şimdi internette birçok arkadaşımız yazmış, işte PowerShell üzerinden gitmiş, arama kutucuğu ayarlarından gitmiş. Lakin burada göz ardı edilen iki tane seçenek var. İkisi de aslında aynı şeye bağlanıyor, güncelleştirmelere. Ee, cihazın çalışmama sebebi bir tek güncelleştirmelerden oluyor arkadaşlar. Yani bu arama bölümünün çalışmaması güncelleştirmelerden dolayı oluyor. Bunun için yapmanız gereken, o anki güncelleştirme alıyorsa onu devam etmesini, yeniden güncelleştirmeleri yükleyip e, bilgisayarınızı açmanızı veya da yüklü güncelleştirmeleri kaldırıp tekrardan manuel olarak el ile başlatıp yüklemeniz olacaktır. Şimdi e, bunun için denetim masasından ekle kaldırdaki güncelleştirmelere gitmemiz gerekecek. İlk başta bir masa üstüne denetim masasını bir ekleyelim. Burasının çalışmadığını varsayıyorum. Ben de çalışıyor ama sizde çalışmayacaktır bu videoyu izliyorsanız. Bunun için bilgisayarın boş yerine sağ tıklayıp kişiselleştir diyoruz. Açılan ekranda sol tarafta temalar ve masaüstü simge ayarları. Buradan denetim masasına işaretliyoruz burası arkadaşlar. Uygula ve tamam diyoruz. Şu an denetim masası geldi. Bunu neden kullanacağız? Ekle kaldır bölümünü kullanacağız. Şimdi bu ikinci aşama. Bunu bir şöyle kapatalım. Yapmanız gereken, bu saatten sonra videoda atlamadan seyrederseniz sağlıklı olur. Başlat butonuna batar, basarak buradaki ayarlara girmeniz. Bu açılan bölümde güncelleştirmeleri denetle. Güncelleştirme yazında direkt çıkıyor zaten. Bu bölümde Windows Update bölümüne gelerek Windows güncelleştirmeleri denetleye basınız. O san e, arama kutucuğunuz çalışmıyorsa burada Windows güncelleştirmeleri yükleniyor olabilir, indiriliyor olabilir ve indirilenler e, yeni sistemimize adapte ediliyor olabilir. Onun için mutlaka ve mutlaka buradaki güncelleştirmelerin hepsinin bitip bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Yani biz yirmi H iki sürümüne güncelleştirmiştik. Bakın hala ekstradan sürücü şeyler, e, Windows güncelleştirmeleri geliyor. Bastık artık, bunlar da yapsın. Bunlar e, aslında iyi bir örnek oldu. Bunlar yaparken Şu arama kutucuğunun çalışmama ihtimali yüzde doksan dokuz arkadaşlar. Özellikle yüksek, yani yeni bir sürüme geçerken, bundan önce işte yirmi H ikiden önceki sürümlerde yirmi H ikiye geçerken gibi düşünün siz buraya. Burada güncelleştirmeniz yok veya her şey e, güncelleştirme babında çalışıyor. Bu sefer güncelleştirmeyi el ile kaldırıp tekrardan yüklemeniz gerekecek. Bunu yaptığınız anda arama kutucuğunuz çalışacak. Bunu nasıl yapacağız? Denetim masasına girerek burada ekle kaldıra giriyoruz. Program ekle kaldır. Yani bunu direkt siz de ana ekrandan girebilirsiniz. Bu, bu ekran açıldı mıydı? Sol tarafta yüklü güncelleştirmeleri görüntüle. Şimdi böyle bir ekran gelecek. Şimdi burada yapmanız gereken yüklü güncelleştirmeleri şöyle tarihe göre sıralarsanız en sonundan başlayarak güncelleştirmeleri kaldırmak. Yani bir tanesine tıklayıp kaldır diyeceksiniz. Alttakine basıp kaldır diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu e, ayın onunda yirmi H iki sürümünü biz yükledik. Bu büyük güncelleştirme. Çalışmadığınızda da sizde de bu şekilde olacaktır. Bu güncelleştirmeyi kaldırıp yeniden makinemi başlattığım anda arama kutucuğunuzun rahatlıkla çalıştığını göreceksiniz. Zaten çalıştıktan sonra dediğim gibi e, yapmanız gereken güncelleştirmelere gelip şuradan şöyle güncelleştirmelere gelip Windows Update'e basıp güncelleştirmeyi denetleme de, denetle demektir. Bulduğunuz anda güncelleştirmeleri kesinlikle ve kesinlikle burada interneti kesmeyiniz. Yeniden e, sorunsuz şekilde buraların hepsi yüzde yüz olsun. Size yeniden başlatmayı önerecektir. O an yeniden başlatırsanız probleminiz çözülecektir arkadaşlar. Bunları yaptım hala düzelmedi diyen olursa, e, video altına yorum yaparsa ben elimden geldiğince e, yardımcı olmaya çalışayım karşılaşılan hatalar doğrultusunda. Başka videolarda görüşmek üzere.